Sevgili arkadaşlar, işte herkesin bildiği bir gerçek. Bütün erkekler yakışıklılık ve çekicilikle doğmaz. Aslında pek çoğu ikisiyle doğmaz. Ancak bu hayatınızı tek başına geçireceğiniz anlamına gelmiyor. Gerçek şu ki görünüş hem kadınlar hem erkekler için çok önemli. Ama eş bulma konusunda en önemli şey olmaktan çok uzak. Cinsel çekicilik bilimi giydiğiniz tişörtün renginden, çenenizin şeklinden, hatta kokunuza kadar birçok farklı faktörü içeren karmaşık bir bilimdir. Baştan çıkarıcı bir güce sahip olmasanız da kendinizi daha çekici hale getirebilecek pek çok yol var. İşte hayallerinizdeki partneri cezbetmek için on dokuz strateji. Birincisi, onu güldürün. Herkes mizah anlayışına sahip bir partner ister. Eğer arkadaşlarınız arasında komik olan adam sizseniz kendinizi buna bırakın. Bilim bile bunu yapmanızı söylüyor. iki bin altı yılında bir dergi araştırma yapmış arkadaşlar. İnsan davranışları üzerine çalışma yapan bir dergi bu. Katılımcılara partnerlerinin kendilerini güldürebilme yeteneklerine ne kadar değer verdikleri sorulmuş. Sonuçlar şaşırtıcı olmayan bir şekilde kadınların partnerlerinin mizah anlayışına değer verdiklerini göstermiş. Eğer kadınınızı güldürebiliyorsanız bu son derece çekici bir özelliktir. İkincisi, güneş gözlüğü takın. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Güneş gözlükleri erkekleri daha seksi kılıyor. Elbette bunu destekleyen kanıtlar var. Bir İngiliz üniversitesinde yapılan araştırmaya göre güneş gözlükleri erkekleri gizemli gösteriyor. Gözler bir insan için muazzam bir bilgi ve kırılganlık kaynağıdır. Daha önce de söylediğimiz gibi ruhun aynasıdır. Sizinle ilgili bir bilgiye sahip olmamak kadınları çeker. Gözlüklerin arkasındaki adam hakkında kadınlar çok şey öğrenmek istiyorlar. Üçüncüsü, kibar olmak. Her zaman iyi erkekler sonuncu olmuyor. iki bin on altı yılında sekiz yüz kişiyle bir anket çalışması yapılmış. Bu araştırma çekim ve seks arasındaki ilişkiyi daha iyi anlamak amacıyla yapılmış. Araştırmacılar katılımcılara cinsel geçmişlerinin dışında ne sıklıkla hayır işleri yaptıkları, ne sıklıkla kan bağışı gibi özverili eylemlerde bulundukları ile ilgili bazı sorular sormuşlar. İyi olmak için çabalayan insanların daha çok seviştiği ortaya çıkmış. Ayrıca bu çalışma özverili insanların özverili aşıklar olduğunu da ortaya koymuş. Bir diğeri, parfüm kullanmak. Kadınlar koku ya da imza kokuları kullanan erkekleri çekici buluyorlar. Ancak düşündüğünüz nedenden dolayı değil. Uluslararası bir kozmetik bilim dergisinin yaptığı araştırmaya göre sonuçlar şu arkadaşlar. Bunun feromonlarla ya da doğal kokularla hiçbir ilgisi yok. Sadece katılımcılar kendilerini bu kokuları sürdüklerinde özgüvenli ve çekici hissettiklerini söylemişler. Ancak bulgular Bununla da bitmiyor. Bir grup kadına parfüm kullanan erkeklerin sessiz bir videosu izletilmiş. Onları herhangi bir imza parfümü kullanmayan erkeklerden daha çekici bulmuşlar. Bu kendinizi daha seksi ve özgüvenli hissettiğinizde kadınların bunu fark ettiğini gösteriyor. Hatta sizi daha çekici buldukları anlamına da geliyor. beş. Daha fazla sarımsak yiyin. Sarımsak dediğim zaman herkes şaşıracaktır. iki bin on altı yılında yapılan bir araştırma sarımsak yiyen erkeklerin yemeyenlere göre daha hoş ve çekici koktuklarını ortaya koydu. Çalışma sarımsak yemenin vücut kokumuzu bir şekilde etkilediğini ortaya koyuyor. Açıklığa kavuşturmak gerekirse sarımsak kokan bir nefes iğrençtir. Ancak sarımsak tüketmek sizi çekici ölçekte bir seviye yükseltecektir. Sarımsak yiyerek sevgilinizin yanına gidin demiyoruz elbette. Ama çalışma sarımsak yiyen insanların vücut kokularının çekici olduğunu söylüyor. altı. Birlikte seyahat edeceğiniz arkadaşlarınız olsun. Eğer şehir dışına çıkacaksanız yanınıza birkaç arkadaşınızı alın. Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre insanlar grup fotoğraflarında yalnız oldukları fotoğraflara göre daha çekici görünüyorlar. Araştırmacılar buna amigo etkisi diyorlar. İnsanlar grup halindeyken daha çekici görünürler. Çünkü yüzleri bir arada görmek onları grup ortalamasına daha çok benzetir. Bu da herhangi birinin çekici olmayan özelliklerini eşitlemeye yardımcı olur. Elbette arkadaşlık uygulamalarında ya da herhangi bir sosyal medyada profil oluşturduğunuzda grup fotoğraflarınızı kullanmamalısınız. Bir diğeri bir bebekle arkadaş olun. En iyi ekürünüz aslında bir bebek olabilir. Fransa'da yapılan bir araştırmaya göre bebeklerle iyi geçinen erkeklerin kadınların numarasını alma olasılığının üç kat fazla olduğunu söylüyor. Kadınların yüzde kırkı erkeklerin bebeklerle konuştuğunu, mırıldandığını ve gülümsediğini gördükten sonra numaralarını bırakmış. Eğer çok sevdiğiniz bir yeğeniniz varsa arada sırada bebek bakıcılığı yapmayı teklif edin. sekiz. Köpeğinizi yürüyüşe çıkarın. Aynı Fransız araştırmasına göre kadınlar tek başına olan erkeğe göre yanlarında köpek bulunduran erkeklere daha fazla telefon numarası verme ihtiyacı hissediyorlarmış. Araştırmacılara göre köpekler sosyal etkileşimi kolaylaştırıyor. Aynı zamanda köpekler insanlarda düşünceli olma, nezaket ve hassasiyet algılarını artırıyor. dokuz. Jiletinize bir mola verin. Avustralya'da yapılan bir araştırmaya göre kadınlar on günlük bir sakala sahip erkekleri temiz tıraşlı erkeklere göre daha çekici buluyor. on. Yürüyüşünüzde ustalaşın. Bir partneri cezbetmeye çalışırken hiçbir şey özgüvenden daha önemli değil. Kadınlar bir erkeğin özgüvenini ölçmek için sokakta nasıl yürüdüklerine bakıyorlar. Vücut Dili Sırları isimli kitaba sahip olan bir yazar şunları söylemiş arkadaşlar. Potansiyel partnerler Önce kıyafetlerinize, sonra da nasıl yürüdüğünüze bakar. Bir yazara göre de özgüvenli insanlar acele etmezler. Ancak amaçsızca dolaşmak ve yavaş yürümek arasında bir fark var. Her zaman ne yaptığınızı ve nereye gittiğinizi biliyormuş gibi yürüyün. on iki. Selfie'lerden uzak durun. Çevrim içi flört profillerine öz çekimlerini ekleyen erkekler daha az mesaj almış. Kadınların üstsüz selfie'leri oldukça itici buldukları söyleniyor. Herkes formda olduğunu ve güzel bir fiziğe sahip olduğunu herkesin bilmesini ister. Ancak bunu giyinik halde görmek herkesi memnun eder. Üstsüz bir selfie fotoğrafı çekmektense bunun yerine bir arkadaşınızdan sizin fotoğrafınızı çekmesini isteyin. Yine bir çevrim içi flört uygulaması anketine göre dışarıda başkası tarafından çekilmiş fotoğrafları olan erkekler yüzde on dokuz daha fazla mesaj almış. Bir diğeri arkadaşlar, gülümse ama yavaşça. Bu da bir derginin araştırması arkadaşlar. Gülümsemelerinin yüzlerine yavaşça yayılmasına izin veren erkekler hızlı bir şekilde sırıtan <laughs> erkeklere göre daha çekici bulunmuş. Yavaş gülümseyen erkekler aynı zamanda daha da güvenilir olarak değerlendirilmiş. Herkes gülümsemenin nezaket ve ulaşılabilirlik anlamına geldiğini bilir. on dört. Güçlü olun ama çok güçlü değil. Bu araştırmada U C L A'nın araştırması sevgili arkadaşlar. Kadınların yapılı erkekleri zayıf, kaslı olmayan ve daha ağır kaslı olan erkeklere göre daha çekici buldukları görülmüş. Araştırmacılar bunu şu şekilde değerlendiriyor. Kadınlar evet kas seviyor ama fazlasını değil. Ancak erkekler kaslı bir vücudu erkeklerde olmazsa olmaz olarak değerlendirmişler. on beş. Savaş yaralarını göster. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre kadınlar yüzlerinde yara olan erkekleri kısa vadeli ilişkiler için özellikle lekesiz olan erkeklere göre daha fazla çekici bulduklarını söylemişler. Bu araştırmalar gösteriyor ki arkadaşlar, kadınlar yara izlerini yüksek bir erkeklik ifadesi olarak görüyorlar. Bu durum özellikle yara izleri bir travma sonucu oluşmuşsa eğer geçerli. Çünkü bu iyi genlerin ve güçlü bir bağışıklık sisteminin reklamını yapabilir. on altı. Gitar taşıyın. Bu da bir müzik dergisinin araştırması arkadaşlar. Bir erkek gitar kutusu tutarken bir kadından telefon numarası istediğinde kadınlar herhangi bir spor çantası taşıyan erkeklere göre telefon numaralarını verme olasılığı daha fazlaymış. Araştırmacılar gitar kutusu taşıyan erkeklerin daha havalı ve eğlenceli göründüğünü söylüyor. Ayrıca müzik yeteneği yüksek zeka ve iyi genleri işaret eder. Bu da kadınlar için eş seçerken önemli olan iki özelliktir. on yedi. Klişe tavlama cümlelerinden kurtulun. Bir araştırmaya göre bir erkek kendini beğenmiş çıkışlar yerine bunlar neler olabilir? Örneğin konuşalım mı yoksa uzaktan flört etmeye mi devam edelim? Bunları bırakıp doğrudan açılış cümlelerine geçerse, seni odanın karşısında gördüm, seninle tanışmak istedim, adın nedir? Veya güvenli açılış cümlelerinden birine örnek verelim. Zamanınız var mı? Bu cümleleri kullanırsa insanların uzun vadeli bir ilişki için bir erkeği tercih etme olasılığı daha yüksek. Yani sevgili arkadaşlar, daha küstah ifadeler kullanan insanlar daha az zeki ve daha az güvenilir görünüyor. on sekiz. Erkeklerin bacaklarını açarak oturması iyi bir şey olabilir. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre bir erkeğin rahat bir vücut dili sergileyerek oturması kadınlar tarafından oldukça çekici bulunmuş. Yani el hareketleri kullanan açık bir vücut duruşuna sahip erkekler her zaman kazanan oluyor. Araştırmacılar açık vücut dilinin bir baskınlık işareti olduğunu söylüyor. Sadece toplu taşıma araçları kullandığınızda, örneğin bir metroya bindiğinizde bu şekilde oturmamalısınız elbette. on dokuz. Çiçek satın almak. Araştırmalar şunu söylüyor arkadaşlar. Birkaç vazo dolusu bir çiçeğin olduğu ortamda bulunmak bile bir kadının sizi görme biçimini etkileyebilir. Araştırmacılara göre çiçekler daha iyi bir romantizmi işaret eder. Ruh halinizi iyileştirebilir, bir kadının sizi olumlu görmesine neden olur. Çiçeklerle dolu bir odada olduğunuzda kadınlar sizi daha çekici ve seksi olarak nitelendiriyor. Bu çiçekçiler için geçerli değil sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.